Işık nerede? Ha, buradan güzel. Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Tayland'a gidiyoruz.
Direkt.
Biz Phuket'e.
En sevdiğim, en sevdiğim.
<laughs>
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Arkadaşlarım, yakın arkadaşlarım video istiyordu benden. Uzun zamandır video atmıyordum. Bizim de kendi planlarımız vardı. O yüzden video çıkmıyordu. Benim de tam yerleşmem, buraya uyum sağlamam gerekiyordu. Videoları biraz aksattım ama bomba bir dönüş yapıyorum. Abi kardeş Tayland Phuket tatilini yapıyorum size. Vlog olarak gelecek. Şimdi kahvelerimizi aldık. Check-in'larımızı yaptık. Boarding passlarımız hazır. Şu an sadece kapıya gidip uçağa bineceğiz. Melbourne Havalimanı'ndayız. Tullamarine. Size böyle kısa kısa ne yaptığımızı çekmeye çalışacağım. Buraya gelme maliyetlerini paylaşacağım size. Bolca eğleneceğiz, bolca güleceğiz. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Uçuş yolculuğumu çekeceğim. İndiğimde otelimizde yine bir konuşma yaparım. Böyle. Haydi bakalım hayırlısı. Şimdi pasaport kontrolünden geçtik. Uçağın kapısı belli oldu. Bir sus be ablacığım. Oh, kapımız belli oldu. Kapımızın önündeyiz. 10 saat sürecek yolculuk.
En sevdiğim, en sevdiğim Tayland.
An Phuket Havalimanı'ndayız. İndik. Yolculuk 8,5 saat sürdü. Havalimanının dışına çıkıyoruz. Taksi bizi alacak, otelimize götürecek. İlk izlenimi söylüyorum hemen. Aynı İstanbul'un yaz sıcağı gibi.
Otele şimdi geldik. Oh, taksi 1,5 saat sürdü. Totalde de 10 saatte geldik. Şimdi oteldeyiz. Çok açız, çok yorgunuz. Yemek yiyip uyuyacağız. Günaydın arkadaşlar. Otelimize ilk gecemizi tamamladık. Kahvaltıya gidiyoruz. Otel nefis. Bizim odamız şurası. Kahvaltıyı çekemeden <laughs> yedim çünkü çok açtım. <laughs> Nasıldı ilk gecen abi?
Fantastik.
<laughs> Çok sıcak. Anlatamayacağım kadar sıcak. Nem çok yüksek. Olduğumuz yerde terliyoruz. Şu an üzerimdeki tişörtü çıkartıp atmak istiyorum. Bugün spontane geçecek bir gün olacak. Otel, bizi burada karşılayacak olan servis, kahvaltı dahil. Bu odaya kişi başı 1132 dolar ödedik. Servise de 60 euro verdik. Otelde kişi başı 1200 Avustralya dolarına 5 günlük bu oteli tutabildik. Bugün bir dışarıya çıkacağız. Oradan size videola paylaşmaya devam edeceğim. Havuz başındayız. Takılıyoruz. Şöyle bir çekeyim. Ablacığım ne yapıyorsun? Evet. Hadi biraz sohbet. Buradayız. Chips ve bira yapıyoruz. Çok keyifliyiz. Tatil 10 numara geçiyor. <laughs>
Sen dün akşam ne yaptın? Ondan bahsedecek misin bu videoda?
Ya dün akşam ben yatağa yattım. Yatağa yattıktan sonra benim üzerime doğru gelmeye başladılar.
Evet. Bir de sürekli senin böyle kafanı karıştırdılar sanki, değil mi?
<laughs> Mükemmeldi. <laughs> Ya bayağı şeyler oldu.
Vay be. İyi adamdın amına koyayım. <laughs> Diye siyah bir duman beni içime çekiyor.
Oturdum. <laughs> Siyah bir duman.
<laughs> Ben ne diyorum? Salak bu dumanı mı? <laughs> Çayırı çimeni düşün.
İşte böyle çok kalabalık geldiler dün akşam. Daha neler var da. Biz 200 Avustralya doları bozdurduk. 1450 Tayland bahtı aldık. Burada zaten ben ekran olarak koyarım o exchange'leri. 22 katı.
Buranın parası şu anda Türkiye ile hemen hemen aynı. Yani 100 lira 100 baht mı? 97 baht mı ne? Bu akşam kim bilir neler olacak.
<laughs> Bu akşam gelemezler, izin vermem.
Nazdarovya.
Tuk tuktayız. Bir Türk restorantına gidiyoruz.
Orada nedense çok Türk restoranı var. Bugün de Türk restoranına gitmek istedik. Sebepse adam gibi bir şey yemedik. Şöyle iyi bir karnımızı doyuralım.
Vallahi iyi dedim. Tuk tuklar da çok güzel. Herkes sizi izliyor. Bu tuk tuka ne kadar verdik usta?
200 baht. 200 baht.
5 dolar. <laughs>
7 değil.
Yemekler inanılmaz başarılı. Fantastik iyi. Zula restoranta geldik. Buraya gelirseniz karnınız doyar. Onu söyleyebilirim.
Tek kelimeyle aynen öyle.
Harika bir yağmura yakalandık.
Gel lan gel gel, dayıyı buldum.
Oh! <laughs> Hello.
Abi neredesin?
<laughs> Acayip bir yağmura yakalandık.
Islandım. Ya ben tutuyorum, sen çıkar. Yes yes. How much, how much?
150.
Yeah.
Give it there.
Yeah. What color?
Give give give. Big one, big one.
Yeah. What color?
Color pink one.
Yağmura yakalandık şimdi balıkçı üstü alıyoruz.
Tamam tamam. Ha, burada mı?
<laughs> Fiko dayı ne haber?
Kapı kap.
Kapın kap.
Kapı kap.
Ya biraz geri gitsene. Islandım. Giydirsene amına kodum. <laughs> Abi nereye çekiyorsun?
Başkan.
<laughs>
<laughs> Pardon başkan. Hem şemsiyeyi tut.
Nasıl oldum? Kapın kap.
Al dayı tut.
Nasıl oldum?
Çok güzel. Aynı onu Şirin Baba'ya benzedim.
Fiko dayı. Tanıştığıma memnun oldum.
I'm oldu.
Harika olduk ya.
Kapın kap.
İyi misin?
Ben çok iyiyim. Sen nasılsın?
<laughs>
Benzemez başka, body bambaşka ya da belki de geç yaşta.
Tıraş olmaya geldik. <laughs> Düzelecek şimdi, sen merak etme. <laughs> <laughs> Berber biraz kasap arkadaşlar. <laughs> Bakalım ne hale getirecek bizi. <laughs> Başkan bunlar bizim kafamızı yıkayacak mı? Kendimi hiç güvende hissetmiyorum.
On the back อ่ะ You show me on the back first.
Okey. Şimdi internetten ne yapmasını gerektiğini gösterdim.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Yapacakmış bakalım. Kontrol de ediyor. <laughs> Makineler var ya, Allah'a emanet.
อันนี้มันไม่แน่น
Bak bu makineyle var ya, köpek bile tıraş etmişlerdir. <laughs> This nice good. Stay. Yeah, stay. Yeah, enough, enough.
Zero.
No, no, enough.
Enough.
Arkadaşlar bu ara makas bak şu. Şu hareket ara makas. <laughs> Tıraş bitti. Yıkama falan yok. <laughs> Böyle direkt gönderiyorlar seni. Geçmiş olsun. Güzel yaptı ama. Allah güzel yaptı. Pudrayla böyle havayla geçiştiriyor. <laughs>
Kapın kap. Kapın kap.
Kaç para verdik?
Kadınla bir ton pazarlık yaptım dedim, kafamı da dağıttım.
Hı hı.
Yok dedi yapamam ben dedi, emekçiyim dedi, çalışıyorum falan. Dedim lanet olsun 800 baht.
Tamam, kaç para verdin?
Saç sakal 400 baht.
36 dolar vermişiz, Avustralya doları.
Evet.
820 lira. Türkiye ile aynı ya. Türk parası harcıyormuşsun gibi.
Evet, Türk parasıyla aynı birebir.
Burada böyle sokak aralarında satan amcalar var. Tayland. Burası İnanılmaz bir yer.
Dayılar pazarlıkta.
Bilardo oynuyoruz.
I am a little boy. I have big cock.
Şansa bakar mısın? Böyle bir şey olamaz. Çok güzel ama. Böyle bir şey olamaz ya. Ardı bırakmıyor beni, biliyor musun? <laughs> Thank you. Tatilimiz bitti. Tatilimizin son anları. Taksimizi bekliyoruz. Havalimanına gideceğiz. Benim için Tayland tatili çok güzeldi. Çok verimliydi. Çok güzel 5 gün dinlenme fırsatım oldu. Kafayı resetledim. Sen ne diyorsun başkan?
Ben de güzel vakit geçirdim. Sıcak. Otelimiz de güzeldi. Ben memnunum vallahi, tatil sardı.
Kapın kap. <laughs>